Arkadaşlar herkese hayırlı işler, kolay gelsin. S T üç makinemizi test edeceğiz bugün. Gördüğünüz gibi şu anda e, kullandığım tütün toz, saf toz. E, bir de Adıyaman'ın e, dökme tekelen tozu bu. Karıştırdık. Maksat burada makine zorlamak. Makine sıkışma yapacak mı, yapışmayacak mı? E, sıkışma yapacak mı, yapmayacak mı? E, kullandığımız filtre gördüğünüz gibi hep ezik. Şu anda bu filtreleri testini yapacağız. Hatta burada da biraz tütün vardı, o da toz. İyice bir karıştıralım. Tut Ferhat. Gördüğünüz gibi hazine çalıştırmadan zaten kendisi aşağı iniyor. Götür tozu göster. Filtremiz nerede? İlk sarımda normaldir. Ama ona rağmen sıkışma yok. Arkadaş şöyle belirteyim ben. Sardı sigaralar. Göster bakayım. Tütün hem toz hem nemli. İç içe hepsi. Yakınlaştırıp uzaklaştırma, sabit tut. Gördüğünüz sigara dibine kadar full. Yani hem nemliği, hem tozu, hem dökme tütünü, hem Adıyaman tütünü karma karışık yaptı. Gördüğünüz gibi dibine kadar full. Gördüğünüz gibi. Bir de makineden biraz bahsedelim arkadaşlar. Makinamız zaten garantili S T üç makinamız. Özellikle sekiz aydır e, bunun Ar Ge çalışmasını yapıyoruz. E, daha önce zaten bütün videolarımda belirttiğim gibi sipsi olayı yok burada. Sipsi e, söküp takmalı. Her makine beş tane hediye olarak vereceğiz. Yani sipsiniz ezildiği an, sipsiniz ezildiği an e, buradan ikinci sipsi rahat bir şekilde takabilirsiniz.
Bobin olayı yok burada. Sipsi zaten problemini e, tamamen müşteriye masraf oluyordu. Problemini kökten kaldırdık. Bu bir örnek olarak sipsi ezildiği zaman veya kırıldığı zaman servise gidiliyor. üç gün kargo, üç gün geliş, altı gün. En az iki üç günde e, serviste yatıyor. Yani e, dokuz on günü mutlaka buluyor. O yüzden e, her müşterimizin elinin altında mutlaka yedek sipsileri olacak. Herhangi bir durumda e, sipsi bozulduğu zaman e, sipsi bozulduğu zaman veya ezildi, yırtma yaptığı zaman hemen direkt bunu sökecek. Diğer sipsiye geçecek. Gördüğünüz gibi zaten. Hemen diğer sipsiye geçecek. E, ikinci şey bobin olayı zaten e, müşteriye bir masraftı bu. E, ayda bir, iki ayda bir mutlaka müşteriler bobin değiştirmek zorunda kalıyorlardı. E, bobin olayını tamamen ortadan kaldırdık. Gördüğünüz gibi tamam. Tamamen mekanik olarak e, yaptık onu ve daha sağlıklı, daha e, kaliteli bir sarım yapmasına neden oluyor. Makinenin altını çevirin. Makinamız alt olarak dört milim kasa. Hayatta esneme falan hiçbir şey olmaz bu makinede. Switchlerimiz bu tarafa geç Ferhat. Switchlerimizi gördüğünüz gibi kesinlikle yapışmalı değil. Yani e, switch'in ayarının kaçması imkansız bir şey. Çünkü neden? Buradan hem buradan cıvatalanmış bir şekilde switchler sabit. E, makinacı arkadaşlarımıza da switch'i istediği yere alabilir. Çünkü ona göre yan tarafta kanal açtık. Getir bir. Göster. Yan tarafta iki tane kanal açtık. İstersen switch'ini ileri veya geriye sabit bir şekilde sabitleyebilir. Gördüğünüz gibi zaten. Küçük araba kesinlikle kullanmıyoruz. E, çünkü küçük araba e, bir ay sonra veya iki ay sonra küçük araba dağılıyor. Ondan dolayı e, büyük araba kullanıyoruz. En iyisinden kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi. Diğer araba zaten büyük. Bir, e, diğer araba zaten büyük. Makinenin altı olarak saf çelikten oluşan bir makine. Saf çelikten oluşan bir makine. E, artısı çok gerçi bu makinenin. Alt kasası var, anakartı, ataş anakart, e, hız ayar kontrolü. Kullandığım motor e, eski bir motorum. Kendime saklamıştım ama müşterimiz bayağı bizi beklediği için, bayağı bizi beklediği için e, bu motoru ona göndermek istedik. Bu motorlardan zaten yok piyasada. üç sene önce almıştım, kendime sakladım ama bizim bir tane değerli müşterimize hediyemiz olsun o da. Bıçak ayrı yok zaten. Daha önce de bütün videolarda belirttim.
Bütün videolarda belirttim. Kesinlikle bu makinede bıçak ayarı yok, kaşık ayarı yok, bobin ayarı yok, sipsi ayarı yok. E, dümdüz bir makine yaptık. Müşterimiz herhangi hiçbir şekilde bu makineyle uğraşmasın, sağ soluyla uğraşmasın. Çünkü neden? Sabit bir makine yaptık. Çünkü çoğu müşterimiz, yani müşterimiz derken şöyle izah edeyim. Çoğu müşteriler e, makinenin switch ayarını bilmez, sipsi ayarını bilmez, bobin ayarını bilmez, bıçak ayarını bilmez. Bunlardan dolayı sürekli servise göndermek zorunda kalıyor. Ve sürekli makine aldığı zaman sürekli para harcamak zorunda kalıyor. Para harcamak zorunda kalıyor. Ee, bu yüzden öyle bir şey yaptık ki kesinlikle makine aldığı zaman müşterimiz kesinlikle makine aldıktan sonra masraf etmeyecek. Amaç buydu zaten. Ve amacımızı da gerçekleştirdik, ona inanıyorum ben. Ee, herkes tarafında gerçekten çok beğenildi. Özellikle, özellikle makinacı arkadaşlarımız. Ee, sağ olsun hepsi arayıp tebrik ettiler. İnşallah Allah'ın izniyle e, önümüzdeki hafta itibariyle e, bütün bayilerimize göndereceğiz. Daha önce göndermemin nedeni e, sipsiyle bobin olayı vardı. Bayağı bir zamanımı aldı. Biraz kafa yormak zorunda kaldım ben. Ama en güzelini de yaptığıma inanıyorum ben. İnşallah daha eklemeler olacak. Daha bayağı bir eklemeler olacak. Ee, şimdiden herkese hayırlısı olsun. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar.